Değil. Ama bu da güzel. Yani öyle olması lazım.
Siyasette sözü yüksek Anadolu Yaşam Tüketim Kooperatifi. Hoş geldiniz.
En görkemli şekilde kutlayacağımız günlere yürüyeceğimizi bir kere daha burada bütün engellemeleri yapanlara, şehri yönetenlere ve emniyete buradan haykırmak istiyoruz. Halk derbiler bir Mayıs alanına giriyor. Hoş geldiniz sevgili dostlar. Hoş geldiniz bir Mayıs alanına. Sevgili dostlar, bir Mayıs alanına hoş geldiniz.
Sömürü ve enkaz sistemine karşı mücadeleye çağıran tekstil güçler aramızda. Hoş geldiniz
Arkadaşlar.
Başına buyruk kararlardan, fermanlardan illallah. Bir öyle bir böyle kelamlardan, yasaklardan illallah. Başına buyruk kararlardan, fermanlardan illallah. Sinemaları, meydanları yapamayınca gölgelerini sattılar ormanları. Devirdiler, kapadılar sinemaları, meydanları.
Halkına yabancı, bir zekacıyız da evler açmaları. Birisi oy peşinde, öteki rant işinde. Kıyamet değilse bile bir şey.
İnsan Hakları Derneği alana girdi. Hoş geldiniz arkadaşlar. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz diyen kadınlar geliyor, feministler geliyor. Hoş geldiniz.
Arkadaşlar, Sol Parti, Sol Parti pankartı. Deniz tarafına doğru lütfen, boş alan var. Alana giremez kimse arkadaşlar, siz orada kalırsanız. Sol Parti.
Arkadaşlar, artık alanlar küçük, bizler büyüğüz. Ona göre birbirimize yer açmak zorundayız. Alanlar bize yetmiyor. Dışarıdan gelecek arkadaşlar için.
Sen mutluluğun resmini yapabilir misin abicim? Mutluluğun resmini yapabilir misin üstad? bin dokuz yüz altmış bir yaz ortalarında Küba'nın resmini. Çok şükür, çok şükür bugünü de gördüm.
Taş döven demir döven, oy bilesin ki ben ha bu toprak içinde şanlı.
Sevgili dostlar, henüz alana giremeyen on binlerce dostumuz var. Giriş devam ediyor. Bu arada erkenden alana giren dostlarımızla birlikte bir Mayıs iki bin yirmi üçü kutlamaya başlayacağız. bir Mayıs iki bin yirmi üç programını yürütmek üzere.
Değerli arkadaşlar, bütün çabamıza rağmen, hızlandırmamıza rağmen henüz alana giremeyen arkadaşlarımız var. Şu anda girmek üzereler. Emek ve Özgürlük İttifakı henüz alana giremedi. B D P geliyor. Savaşa ve sömürüye karşı Nevruz ruhuyla bir Mayıs'tayız diyorlar. Hoş geliyorlar diyoruz. Yeşil Sol Parti geliyor. Gençlerin, halkların, emekçilerin umudu olmaya geliyor. Hoş geliyor Yeşil Parti. Hoş geldiniz. Yaşasın bir Mayıs derleriyle ilgili bugün hala, bugün hala alanlara girişler engelleniyor. Bunlara karşı özgürlüğümüz için yan yana durmaktan asla vazgeçmeyeceğiz.
Türkiye Komünist Hareketi alana giriyor. Türkiye Komünist Hareketi bir Mayıs alanına giriyor. Hoş geldiniz sevgili dostlar.
Her gün kademe, her gün kademe.
Hatta her dakika.
Kardeşler, halkın kardeşleri, yoldaşlar, bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi'de Taksim'de öldürülen otuz yedi yoldaşımızın anısına, bir Mayıs bin dokuz yüz seksen dokuz'da Şişhane'de öldürülen yoldaşımızın anısına, bir Mayıs bin dokuz yüz doksan altıda Kadıköy'de öldürülen dört yoldaşımızın anısına ve göz göre göre ölüme terk edilen depremzedeler anısına bir dakika saygı duruşuna davet ediyorum.
Aynı zamanda kademe bekleyenler için.
Devrim şehitleri ölümsüzdür. Devrim
Uyan artık uykudan uyan, uyan esirler dünyası. Zulme karşı ırkçımız
şehitleri.
Günlerin bugün getirdiği baskı, zulüm ve kanlı. Günlerin bugün getirdiği baskı, zulüm ve kanlı. Ancak bu böyle gitmez, sömürü devam etmez. Ancak bu böyle gitmez, sömürü devam etmez. Yepyeni bir hayat gelir, bizde ve her yerde. Yepyeni bir hayat gelir, bizde ve her yerde. Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı. Sonunda doğacak güneşi görüyoruz, dağları aşıyor, bak yakınlaşıyor. Kızıl yıldız zafer kuşu. Bu bir rüya değil, bu bir hülya değil, yıldızıdır kurtuluşun.
Aşıyor, bak yakınlaşıyor, kızıl yıldız zafer kuşu. Bu bir rüya değil, bu bir rüya değil, yıldızıdır kurtuluşun, yıldızıdır kurtuluşun, yıldızıdır kurtuluşun.
Devran dönüyor. Saltanat yıkılıyor. Biz işçiler, biz emekçiler, biz emekliler, biz kadınlar, biz gençler, biz üretenler, güzel günler elimizde. Gündüzlerinde sömürülmeyen, gecelerinde aç yatılmayan, enkaz altında kalmadığımız güzel günler için kol kola, omuz omuza mücadele etmeye söz veriyoruz. Söz veriyoruz. Söz veriyoruz. Bu memleket hepimizin. Biz çalışıyoruz. Biz üretiyoruz. Hakkımızı istiyoruz. İnsanca çalışmak haktır. Yetti artık. Yetti artık. Yetti artık. Özgürlük için, adalet için, demokrasi için, barış için bu düzeni değiştireceğiz. Emek hepimizin, toprak hepimizin, fabrika hepimizin, memleket hepimizin, gelecek hepimizin. Güzel günler için kol kola, omuz omuza mücadele etmeye söz veriyoruz. Söz veriyoruz. Söz veriyoruz. Üreten biziz. Yöneten biz olacağız.